Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Nuh Peygamber'in hikayesini tekrar hatırlamak için kitabımızı okuyacağız. Başlıyorum. Buralardan çok uzaklarda, pek çok dağın ardında Nuh Peygamber yaşarmış uzak diyarlarda. Dedemizin dedesi, hatta onların da öncesi. İşte bu Nuh Peygamber'in hikayesi. Nuh Peygamber Allah'ı çok ama çok severdi. Ailesine, arkadaşlarına hep Allah'tan bahsederdi. İnsanlara sürekli şöyle derdi. Ey insanlar! Allah sizi çok seviyor. Siz de onu çok sevin. Yalnız ona inanın, yalnız ona ibadet edin. İnsanlara hep güzellikleri anlattı. Yardımlaşıp birbirinizi sevin. Teşekkür edip Allah'a güvenin dedi. Kimileri Nuh peygambere inandı, güvendi. Sen bizim iyiliğimizi istiyorsun dedi. Bazıları Nuh peygambere inanmadı. Nuh peygamber ne yapacağını bilemedi. Ne yapsa ne etse işe yaramadı. Dualar etti, Rabbine yalvardı. O kadar güzel ve içten dua etti ki Rabbi ona cevap verdi. Dedi ki, ey Nuh, inananlar sana yardım etsinler. Seninle birlikte suda yüzecek kocaman bir gemi inşa etsinler. Nuh peygamber çok sevindi. Duası kabul edildi. Hemen gemi yapımına başladılar. Günlerce, aylarca çalıştılar, çalıştılar. O kadar yoruldular ki ama sonunda başardılar. Bir, iki, üç katlı kocaman bir gemi. Onca emeğe değmiş değil mi? Şimdi herkesi gemiye toplama vakti. Nuh peygamber seslendi inanan insanlara. Hayvan ve bitkiler de gelsin bizlerle. Kalmasın hiçbir canlı geride. Toplandılar gemiye çifter çifter. Koyun, gergedan, zürafa, daha neler neler. Hatta iki tane fil de bindi gemiye. Önce ön ayakları, sonra arka ayakları. Ne kadar zor oldu bindirmesi filleri. Uzaklardan birkaç tane daha hayvan geldi. Bizi de alsana gemine dedi. Nuh peygamber gülümsedi. Onları da gemiye bindirdi.
Çok şiddetli bir rüzgar esti. Gökyüzü bulutlarla kaplandı. O kadar çok yağmur yağdı ki gemi yüzmeye başladı. Sular kabardı da kabardı. Nuh peygamber hiç korkmayıp hep Allah'a yalvardı. Biraz zaman geçti. Gemi ilerledi de ilerledi. Yavaşça güneş doğmaya başladı. Allah'tan emir geldi. Sular durakladı. Ey yer, suyunu yut. Ey gök, suyunu tut. Nuh'un gemisi kocaman bir dağda durakladı. Cudi de dağın adı. Allah'a inananları kucakladı. İnsanlar çok mutlu oldular. Allah'a dua edip namaz kıldılar. Gemide olan yiyecekleri birleştirip ilk aşureyi yaptılar. Çocuklar, hikayemiz bu kadardı. Eminim ki Nuh peygamberin hikayesini, yaşadıklarını sizler de hatırlamışsınızdır. Sınıfta okumuştuk ve bunun üzerine birçok etkinliğimiz ve sohbetimiz olmuştu. Sizler de evinizde kendi gemilerinizi tasarlayabilirsiniz. Nuh peygamberin gemisi kaç katlıydı? bir, iki, üç katlı bir gemiydi. Ve bütün hayvanlar, bütün insanlar ve bütün bitkiler bu gemiye çağrılmıştı ve bindirilmişti, değil mi? Herkes evlerinde kendi gemilerini tasarlayabilir. Biraz sonra ben de sizlerle bir gemi paylaşacağım. Evet çocuklar, ben gemimi origami tekniğiyle yapacağım. Origami katlaya, katlama tekniğidir ve kağıt kullanılır çocuklar. Ee, ben bu origami tekniğini kullanarak gemi yapacağım için bir adet kare bir kağıt aldım. Ardından ikiye katladım. Uç uca gelmesine dikkat edebilirsiniz. Ardından bu çıkan dikdörtgen kağıdımızı da tekrar kare olacak şekilde ikiye katlıyorum. Böyle bir karem oldu çocuklar. Böyle açılır kapanır. Şu yüzünden, ya daha doğrusu şu köşesinden tutuyorum ve burasında yapraklı kısmından üç tanesini ayırıyorum. Bir tanesi diğer tarafta kalıyor. Bu tuttuğum üç tane kısmı bu tarafa katlıyorum. Kalan bir yaprağını ise döndürüp diğer tarafına katlıyorum.
Ardından bu şekilde üçgen bir şekil elde ettik. İçerisini açıyorum. Aynı bir huniye benzedi değil mi? İçini açtıktan sonra tekrar bu köşelerini birleştirerek yine bir kare elde edeceğim. Kenarlarını bastırıyorum yeniden. Bu şekilde karemiz oluştu değil mi? Sonrasında bu üst köşesinden açılabilen yaprakları var. Bunlardan tutuyorum ve son aşamam gemimi oluşturuyorum. İşte gemimiz. Sizler de bu şekilde origami tekniğiyle gemilerinizi tasarlayabilirsiniz. Ya da istediğiniz farklı materyallerle bir gemi yapabilirsiniz çocuklar. Bizlerle paylaşmayı unutmayın, olur mu? Sağlıcakla kalın. İyi günler.